Bayram günlerinde oruç tutulur mu? Dinimizde oruç tutmanın emredildiği veya tavsiye edildiği günler olduğu gibi, oruç tutmamanın yasaklandığı veya hoş karşılanmadığı günler de vardır. Hazreti Peygamberimiz iki vakitte oruç tutulmayacağını bildirmiştir ki, birisi Ramazan bayramının birinci günü, diğeri de Kurban Bayramı günleridir. Bayram günlerinde oruç tutmanın hoş karşılanmayıp yasaklanması bu günlerin yeme, içme ve sevinç günleri olmasındandır. Ramazan bayramı bir ay boyunca Allah için tutulan orucun arkasından verilen bir genel iftar ziyafeti hükmündedir ve bu anlamından ötürü ona fıtır, iftar bayramı denilmiştir. Ramazan bayramının ilk günü bir aylık Ramazan orucunun iftarı gibidir. Böyle toplu bir iftar gününde oruçlu olmak, Allah'ın sembolik ziyafetine katılmamak anlamına gelir. Allah için kurbanların kesildiği Kurban Bayramı günleri de ziyafet günleridir. Hazreti Peygamberimiz teşrik günlerinin yeme, içme ve Allah'ı anma günleri olduğunu belirtmiştir.